Yeni bir videoyla sizlerle karşınızdayım. Bugün Sonic Rips oynuyoruz ama bundan önce ben bir tane videoyu tam yükledim YouTube'a. O video... Hastayım, kusura bakmayın. Abi 3 tane Sonic Exe oyunu oynadım. Üçünde de arkada çalan müziklerin hepsi telif, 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 telif. Şu an hasta hasta kalktım, evdeyim. Şu an öbür videoyu montaj yapıp atıyorum. Sonic Rips oynuyoruz, onu da söyleyeyim. Girişte söylemedim. Çünkü o oyunlardan hemen sonra oynadım. Hadi videomuza geçelim.
Bu güzele benziyor bu arada. Yani foto 200 MB. Simple Sonic Worlds. Not so simple Sonic Source complete made by Rabbit David bilmem ne falan. Ten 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 ten. Run. Koş. Evet. Başlıyoruz abi. Action'a. Ben mi tıklayacağım bir şey yok. Ara sahne. Umarım görüyorsunuzdur yazıyı bu arada. Files. If you want to continue playing this room, please click the continue OK button. Evet. Klasik Sonic Exe dünyamız burası. Evet, şu an güzel ilerliyorum. <clears throat> Ve evet. Şimdi oyun başlıyor. <laughs> Oo, kustu. <laughs> Ve gülümsedi. Oo. Ne diyor lan bizimki? Git diyor. <laughs> Gitmeyeceğim, geri gideceğim, gidemiyorum. Evet. Oo, aşağıda ağzı var yalnız. Bir şey arkamdan geliyor mu benim? Bir dakika. Ha. Follow. Kuralları takip et. <laughs> Ana, istemeden açtım orayı. Tails Sonic gibi koşuyordu bu arada. <laughs> Abi gideceğim yolları göremiyorum ki şu önümdeki şeyler yüzünden. Oh. You don't know how many I report this moment, I'm sick of it handle. Koş diyorum ama. Koşuyorum. Koşuyorum.
Görünmez geliyor yalnız. Aa! Yakaladı. Onun arvadını o. O neydi oğlum kocaman. Game over details. Tails'ı mahvetmiş. Ve oyun kapandı. Oyunu tekrar açmam gerekiyor şimdi. Bu kadar mı abi? Dişleri gözüküyormuş en baştan. Aa, solda Tails var bu sefer. Ha, şimdi farklı oluyor, tamam dur. Player Tails. Solda bir şey yazıyor ama okuyamıyorum bile. Ron Eşindia. Gülümsüyor. Tamam. Hepsini sırayla oynayacağım herhalde. Sakın. Aa, zıplayamıyorum diyecektim. Eyvah eyvah. <laughs> Oo. <laughs> İkisi kişi. Atladı üzerime. Welcome back Eşidina. Başa geri dönmüşüm. Oo. Lan. Şimdi <laughs> düştüm aşağı. Ama ölmedim. Bana hava ver ilk önce. Tamam. Suyun altında heykelleri var bu arada onun. Hava baloncuk. Öldüm. Evet tamam, sınırsız hakkım varmış hani iyi. Oksijen! Çabuk! Heh, tamam. Oh tamam. Burası açıldı.
Kovalayacak beni burada. Kesinlikle eminim. Aa, zıplayamıyorum hatta. Oh. Oh. Oho. Çok fena girdi. I don't think you like Chris. Kristalleri sevdiğini sanmıyorum. Thanks for play. Oynadığın için teşekkürler. Eggman yok mu? Bu kadar mıydı ya? Ama güzeldi bu arada bak bu ilerler, bu oyun ilerler, bu oyun yapar. <sighs> Kapat.